Hello. Biz Dilruba Su'yla Cunda'dayız. Ne Cunda'sı? Ayvalık'tayız.
Ama Cunda'ya da gideceğiz.
Evimiz, evet. Evimiz o kadar tatlı ki size hemen sokağımızı göstermek isteriz. Burada Airbnb tuttuk bir tane. Evet, taş evimiz. Çok güzel. Burası sokağımız. Şehirli hayat bizi bunlara hayran bıraktırıyor.
Mahkum et.
Sokağın güzelliğine bakar mısınız? Evimiz bir haftalığına. Keşke sonsuza kadar olsa. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Hava buharlaşacağım falan sanırım. Biraz böyle Cunda'nın ara sokaklarında gezeceğiz.
Ayvalık.
Ayvalık'ım, hay Allah.
Cunda'ya da gideceğiz.
Lokasyon. <laughs> Lokasyon sıkıntıları. Dumlu Pınar Sokak. Şurada sabah kahvemizi içtik. Crow Coffee Roastery. Çok güzeldi. Evler o kadar güzel ki.
Yani bir tane para <laughs> alıp da onu renove etmeye de razıyız yani.
Evet. Buraya taşınıp kafe açmak mı? Çok güzel. Bak bakalım tadına.
Güzel.
Cheers. Cheers yapacağız.
Ne var ya, çok güzel.
Çok güzel, evet.
Çok serin. Ama yürü gazete yürü. Yürü. Ay nasıl insan sandım.
Buraya da geliriz değil mi?
Onunki Gagarin'di galiba.
Bir şey diyeyim, evin kitap evinden önce şu vitrindeki budalayı gördük ve içeri koştuk. Ve kitap aldık. Kitaplarımızı göstersen Dilruba.
Çantam hepsi. Evde göstersem.
Tamam. Çocuklar, Paris kadar Ayvalık da bana yakıştı mı? Oylayalım. Çok güzel. Ben de bu Rum evlerinde yaşamak istiyorum.
Evimizin bulunduğu sokağın güzelliği. Ev tur çekelim.
Kim o? <laughs> Hoş geldiniz. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Burası bizim bir haftalık evimiz.
Evet.
Dünyanın en iyi kararını vererek Gizemciğimle bir anda Ayvalık'a geldik.
Ayvalık'a geldik.
Burası mutfağımız.
Mutfağımızı da şöyle göstermek isteriz.
Bakın ince ve detaylı zevklerle döşenmiş bir mutfaktır.
Kesinlikle. Şöyle.
Sağ olsun ev sahiplerimiz bize sabah kahve getirdi. Çok tatlı insanlar.
Evet, mükemmeller. Hemen şurada kahve yaptık.
Stickerlarımıza bakın.
Şöyle göstermek isteriz.
Stay playful, hopefully.
<laughs> Yemek masası var, kind of.
Burada bir yemek alanımız var. Tatlış. Sonra burası kocaman koltuğumuz.
Oturma alanımız. Evet, aşırı rahat bir koltuk.
Şurada yine tatlış küçük detaylar var. Ben en çok Sylvester'ı sevdim.
Mükemmel. Evet, size şunları göstermek isteriz. Burası aşırı güzel döşenmiş. Daire, burayı fark et.
Bak, kapısı çok güzelmiş bu arada, şu an fark ettim. Ama alt taraf zaten alt kat çok sıcak olmuyor. Hem pencere az hem buraya güneş çok gelmiyor.
Evet.
Hem de taş bir ev olduğu için. Ama üst kat biraz sıcak. Burası da üst kat.
Yatak odası burası da. Yatak. Anlamadıysanız söyleyeyim.
Askılık.
<laughs> Aslında o kadar güzel diyor ki renkler falan.
İnanılmaz gerçekten.
<laughs> Şurada bir aynamız var çocuklar. Şurada bir çalışma masası var. Bilgisayarımı getirmedim, getirseydim.
Çalışmamayı umuyoruz.
<laughs> Güzelim.
Dananana, güzel terasımız.
Evet, terasımızın minnoşluğu.
Nerede yaşıyor? Nerede yaşıyor?
Burada. Huhu. Şu an aşırı sıcak bu arada.
Yanıyor.
Terasçığımız.
Oo, çok sıcak şu an tabii. Ama tatlı. Belki düşmem.
Bekle dakika. Şöyle sokağımızda çekeyim. Şöyle. That's it. Daha ne olsun? Ayvalık'ta tutulabilecek en güzel taş evlerden biri.
Evet.
Çok güzel.
Şu kapının kulba bakın. Dolabın kulbuna bakın. O kadar tatlı ki.
Çok güzel tabii. Kahve yaptık kendimize.
Bakın bu Gizem'in fincanı.
Bu da Dilbersu'nun fincanı.
Bu da benim fincanım. Tatlış. Sabahtan biraz çıkıp dolaştık.
Çok tatlış bir şeysin, evet. Gel.
Çok güzel.
Değil mi? Mahzen şarabı evi.
Çok güzel.